Bu akşam benim burada beceremediğim ne varsa yapılmasını istiyorum. Çıkıp dans edebilirsiniz. Şarkı söyleyebilirsiniz.
Erzurum çarşı pazar, neylim aman, neylim aman, aman sarı gelin.
Başınızdan geçen komik olayları anlatabilirsiniz. Yani bir nevi stand.
Bir şey var. 434 lira dedi, kesmeden sonra dedi fatura gelmiş dedi, onu da ödemeniz lazım. Şimdi dedim ki en azından hani bir kalabalığa gidip
Şiir okuyabilirsiniz.
Hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü, kör oldum. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan ummazdım bunu, kör oldum.
Açık Mikrofon 27 Mart Cumartesi günü Nurettin Ardıçoğlu Kültür Merkezi'nde.